O si Bose'den taradı lan.
<laughs> Alıyorum ben ses.
<laughs> Oo. O siktir lan, Bose'den tarıyor. Hadi be.
Vereceğim yeminle desteğe ya.
Allah çarpsın he. Sık sık bir daha sık. Hadi ya sen.
Dur inşallah sıkar.
Of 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 of.
Baba baba uçuyor.
Süper, yemin ederim süper.
Yemin ediyorum aykırma olsa var ya.
Of, yemin ederim S S'nin kralı burada kralı.
Tem of Doom klanı.
S S'nin kralı burada kralı. Temple of Doom. Doom mezarcı.
Acı. Silahları yere atak boşuna alıyoruz.
Ayarcı Mesut. Bak şu Major Dex adam şey yani.
Temiz.
Temiz o. Ayarcı Mesut'la diye bak bak.
Ama diğer ikisi bak geldi.
Ba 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 çakala bak.
Nerede bu ibne? Ne güzel.
Ya böyle hilelere para veriyorlar bir de şerefsizler.
Ulan kasılıyor.
Şu Petro da turbo takmış ha. Nasıl koşuyor?
Hmm. E, ayarcı Mesut.
Güzel güzel sesi süper.
Spek var ayarcıda.
Aynen. Speed envanter erişik. A on iki G L ilk elden. Bir de inkar ediyor ya.
Doğum mezarcıda. Evet uçma.
Basa sıkma her şey var.
Sekme mi?
Va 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 va.
Baba baba.
Al git.
Tamam bu maç.
Adam boş. Almışlar boş adamı hile diye.
Baba baba. Major Dex'te de bir şey çıktı. Rese gelin.
Lan burada burada.
Oktay orada.
Görüyorum.
Ya abi on yedi canı var ya. Of of. on yedi canı var, onu alın bak.
Basede basede.
Adam tarayarak
Gel
Nerede lan bu?
gelecek.
reste.
Adam Uber abi gözükmüyor ya.
Bak gene baseden taradı ya.
Baksana basarak sarıyor. Geçmiş kutu arkasına sık. Bak bak bak. Aa, oha. Nasıl zıplıyor lan öyle? Vallahi güzel ses ha.
O ne biçim kol tek değil mi o?
Evet.